Yani 3 tane arşiviniz olsun. Bir tanesi hiç bakmadıklarınız, bir tanesi bakıp defterden okumak değildir. Açıp tekrar video izlemek falan değildir. YKS sistemi bundan ibaret. Sınav bundan ibaret aslında. Selamlar herkese, tanımayanlar için ben Oğuzhan. YKS 2020'de 550. olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi bölümüne yerleştim. Bu videoda size aslında başlıkta da gördüğünüz üzere 6 ayda sıfırdan derece yapılır mı? 6 ayda kaç net arttırılır gibi soruların cevabını vereceğim. Videoya direkt başlamadan önce sorunun cevabını vereceğim ama lütfen videonun sonuna kadar kalın. Çünkü bu videoda izleyeceğiniz şeyler diğer gördüğünüz videolardaki gibi aslında çok da önemli olmayan bilgiler değil. Gerçekten bunları uyguladığınız takdirde %100 verim alacaksınız ve netlerinizin arttığını göreceksiniz. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar çıkmadan izleyin ve söylediklerimi harfiyen uygulamaya çalışın. Öncelikle bu sorunun cevabı şu. Evet, tabii ki yapılır. 6 ayda sıfırdan derece yapılabilir. Bu mümkün. Ama nasıl mümkün? Şimdi bunu anlatacağım. Kafanızda daha net oturması için birkaç madde halinde anlatacağım. O yüzden lütfen madde madde neyi nasıl yapmanız gerekiyorsa onu o şekilde yapın. Birinci maddemiz şu. Başlıkta sıfırdan derece yapmak dedik. O yüzden tabii ki de sıfırda olanları da aslında bu videonun içine dahil ediyorum. İşte belli bir noktaya gelmiş olanları da videonun içine dahil ediyorum. Ne olursa olsun, hangi durumda olursanız olun, önünüze bir konu eksiklerinizi çıkarın. Hangi derste siz neredesiniz, ne kadar eksiğiniz var, ne kadar ne yapmanız gerekiyor. Bunu tamamen bir önünüze çıkarın. Önünüze çıkardıktan sonra ilk aslında 4 aya, 6 ayın 4 ayını bu konuları bölün. Yani şöyle yapın bunu da. İlk 2 ayını özellikle TYT ağırlıklı yapın. Eğer TYT konularınız da hala duruyorsa. İlk 2 ayını TYT ağırlıklı yapın. Sonraki 2 ayı daha AYT ağırlıklı yapın. Ama bu 4 ayda ilk 2 ay sadece TYT çalışın, son 2 ay sadece AYT çalışın gibi bir şey söylemiyorum. Buraya dikkat edin. Yani ağırlıklandırmasını, sadece yoğunluğunu bu şekilde ayarlamanızı tavsiye ederim. Ve konu eksiğiniz ne kadar varsa bunu bu şekilde bölün. Bunu neye göre böleceksiniz? Tabii ki de aslında konuların yoğunluğuna ve aslında içeriğine göre. Bunu çok iyi bilmiyor olabilirsiniz. Nasıl bir fikir edinebilirsiniz bunun hakkında? Test kitaplarınızı açın. Hangi konuda ne kadar test var, kaç bölümden oluşuyor? İkincisi, YouTube'da bir sürü ders anlatan hoca var. Bunların playlistlerine girin. Bu playlistlerde hangi video aslında, hangi konu kaç videodan oluşuyor, videolar ne kadar uzunlukta vesaire. Bunları az çok bakarak anlayabilirsiniz zaten. Ya da aşağıda yorumlarda bana sorabilirsiniz. Abi bu ne kadar vakit alır falan gibi. Tabii ki de bu kişiden kişiye göre değişir ama en azından bazı konular bazılarından daha uzun sürecek. Yani bu bir kesin. Şimdi siz bunu hallettiniz. Konuları aylara böldünüz. Sonrasında bunları haftalara bölmeniz gerekiyor. Bu haftalara bölme işini de yine dediğim gibi az çok kafanızdan tahmini olarak yapabilirsiniz. Sonrasında erken bitirirseniz yeni konuyu hemen bir önceki haftaya çekersiniz. Geç bitirirseniz biraz daha sıkıştırıp daha yoğun bir şekilde çalışıp bir sonraki haftada aslında birikmiş olan yükünüzle beraber yeni konuyu da halletmiş olursunuz. Yani konuları çok hızlı halletmeniz gerekiyor.
Konuları çok hızlı hallederken bir şeyleri atlar mıyız, bir şeyleri kaçırır mıyız falan diye korkuyor olabilirsiniz. Evet, tabii ki de kaçırırsınız, kaçıracaksınız. Yani siz 3 yıl önceden de çalışmaya başlasanız ilk konu çalıştığınızda zaten bir şeyleri kaçırmış olacaktınız. Dolayısıyla endişelenmeyin. Sizin burada düşüneceğiniz şey bu değil kesinlikle. Siz en azından konuların %60'ını, %70'ini öğrenmiş bir şekilde ilerlerseniz sonrasında denemelerle tekrar sistemlerinizle bu kalan yüzdeyi de aslında kapatabileceksiniz. Bir diğer maddemiz ise şu. Siz bu 4 aylık konu bitirme sürecinde de deneme çözmeniz gerekiyor tabii ki de. Yani deneme çözeceksiniz. Haftada bir genel deneme çözün lütfen ve haftada bir olan denemenizi atlamayın. Netleriniz düşük gelecek biliyorum. Yani çünkü daha herhangi bir deneme çözme geçmişiniz yok ya da konularınız tam değil zaten. Deneme netleriniz düşük gelecek. İstediğiniz gibi, hedeflediğiniz gibi gelmeyecek tabii ki de. Zaten deneme netleriniz istediğiniz gibi geliyor olsaydı ders çalışmazdınız. Bu kadar basit yani. Dolayısıyla deneme çözmekten kaçınmayın ve deneme çözün. Netlerinize niye takılmayın diyorum? Şunun için diyorum. Kimse size ÖSYM gelip size şey demeyecek yani işte. Hadi bakalım senin deneme netlerine bir bakalım. Deneme netleri ortalaman neydi? Sen hangi yerde kaç net yapmışsın vesaire vesaire. Kimse size böyle şeyler sormayacak. Önemli olan sizin sınavda yaptığınız netlerle kaç kişiyi geçtiğiniz. Yani kaç net yaptığınız bile değil aslında. Yaptığınız netlerle kaç kişiyi geçtiniz, bu kadar. YKS sistemi bundan ibaret. Sınav bundan ibaret aslında. Dolayısıyla siz netlerinize takılmıyorsunuz. Netlerinize takılmanız size sadece olumsuz etki bırakır. Yani siz deneme netinize takılıp işte olmuyor, yapamıyorum, galiba ben işte salağım falan diyeceksiniz. Bunu biliyorum yani. Bir sürü öğrencimde bunu gördüm şu ana kadar. Yüzlerce farklı öğrencim oldu. Yarısı bu şekilde deneme netlerine takılıyordu yani. Ve bu olumsuzlukları eğer hani sürekli yaşamaya devam ediyorsa öğrenci, hala deneme netlerine takılmaya devam ediyorsa sürecin sonunda başarısız oluyor. Neden başarısız oluyor? Çünkü sürekli olarak kendini ders çalışmaktan alıkoyacak, sürekli işte hedefine odaklanmaktan aslında alıkoyacak bir şeye odaklanıyor. O da ne? Deneme netlerine takılmak. Sizin takılmanız gereken nokta şu. Lütfen buna çok dikkat edin ve bunu sürekli uygulayın. Girdiğiniz denemede yaptığınız yanlışlar veya bıraktığınız boşlar neden yanlış ve boş? Tek aslında düşünmeniz gereken şey denemelerde bu. Ben burada neyi yanlış yaptım da bunu yapamadım? Veya neyi bilmiyordum da bu soruyu boş bıraktım? Bunu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Bir daha karşıma bu sorunun aynısı gelirse ben bu soruyu yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bu. Aslında sizin tek çözmeniz gereken şey bu. Bir daha karşıma gelirse ben bu soruyu doğru yaparım. Artık öğrendim, anladım diyorsanız tamam, olmuştur. O denemede 10 mu yaptınız, 20 mi yaptınız, 30 mu yaptınız hiçbir şeyin önemi yok aslında. Tek önemli olan şey ben bu soru bir daha karşıma gelirse doğru mu yapacağım, yanlış mı yapacağım? Bu. Sonrasında bu dediğim ilk 4 aylık periyodu bitirdik. Haftada bir veya haftada iki genel deneme çözerek. Sonrasında denemeye abanmanız gerekiyor. Gerçekten böyle hayatsızca deneme çözmeniz gerekiyor sadece. Günde en az bir genel deneme çözmeniz gerekiyor. Ve bu çözdüğünüz genel denemeleri çok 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 iyi analiz etmeniz gerekiyor. Çünkü önemli olan aslında deneme çözmek de değil. Önemli olan sizin o soruları nasıl yaptığınızı anlamak ya da nasıl yapamadığınızı anlamak. Dolayısıyla analiz çok önemli. Burada bir deneme defteri tutmanızı öneririm ben size. Bir önceki videolarımda falan da bahsediyorum ben bunu sürekli. Burada da biraz ufak bahsedeceğim. Bir örnek de eklerim gerekirse açıklamaya.
Yani denemeyi alacaksınız önünüze. Yanlış yaptığınız soruları çıkartacaksınız. Kaç doğrunuz, kaç yanlışınız var vesaire, bunları saptayacaksınız. Sonra yanlış yaptığınız sorunun üzerinden kendinize notlar çıkaracaksınız. Aslında bir konu anlatım defteri oluşturuyorsunuz kendinize. Yani işte soruyu direkt aynısını yazmak ya da kesip yapıştırmak falan değil bu. Ya da cevabı yazmak değil. İşte siz yanlış yaptığınız bir soruyu mesela. Örnek veriyorum, işte A şıkkını işaretlediniz ama cevap işte C şıkkı. Siz A'yı bilmiyorsunuz, C'yi bilmiyorsunuz, bir de işte D'yi bilmiyorsunuz mesela. Bu üç şıkkın da ne olduğunu yazacaksınız aslında. Bir tanımını yazabilirsiniz mesela bu şeyin, bilginin. Veya bir bilgiyi yanlış biliyorsunuzdur. Bu bilginin direkt doğrusunu oraya yazıyorsunuz. Yani işte bilmem ne bilmem ne şöyle şöyle olur. İşte bilmem neyin halk arasındaki kullanımı şudur falan gibi. Bildiğiniz konu anlatımında gördüğünüz aslında bir defter hazırlıyorsunuz kendinize. Bunu yaparken lütfen yanlış yapmadığınız ama şıklarda bilmediğiniz bir bilgi olan sorularda da uygulayın. Yani soruyu doğru yaptınız diye okey bitti gitti olmuyor yani. Şıklarda bilmediğiniz bir bilgi vardır, bilmediğiniz bir kelime vardır vesaire neyse. Bunu da hemen lütfen bu deneme defterini işleyin. Ve bu deneme defterinde haftada en az bir kere tekrar edin. Ben yerinizde olsaydım her denemeye girmeden önce bir kere bu defteri okurdum. Çok vaktinizi almaz zaten. Hani biriktikçe vaktinizi alacak ama çok fazla tekrar etmiş olacaksınız. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman zaten siz onlarca kez bu defteri okumuş olacaksınız ve bir kere yanlış yaptığınız soruyu bir daha yanlış yapma ihtimaliniz azalacak. Yani gerçekten bir soruyu 3 kere yanlış yaparsanız siz bir soru tipini, bir bilgiyi 3 kere hatırlayamazsanız 3 kere oraya yazmış olacaksınız ve her tekrarınızda bir daha bir daha bir daha bir daha bunları okuyor olacaksınız. Dolayısıyla 4. kere yanlış yapma ihtimaliniz yok. Yani çok çok dikkat hatası yapmanız gerekiyor. Bu çok etkili bir yöntem. Lütfen bunu uygulayın. Bir başka maddemiz ise şu. Tekrar sistemi. Tekrar sistemi nasıl olmalı? Ya ben bu kanalda size defalarca kez anlattım ama uygulamıyorsunuz genelde bunu. Öğrencilerimden de görüyorum yani. Genelde uygulamıyorlar. Tekrar sistemi açıp defterden okumak değildir. Açıp tekrar video izlemek falan değildir. Tabii ki genel tekrar videoları vesaire izlenebilir ama tekrar sistemi bu demek değil. Tekrar sistemi sizin yapamadığınız sorular üzerinden olmalı. Siz onlarca test çözüyorsunuz, yüzlerce, binlerce soru çözüyorsunuz ve onları çöpe atıyorsunuz. Boşuna çözüyorsunuz aslında. Siz tekrardan açıp onları bakmadığınız sürece, özellikle yanlış yaptıklarınızı, hiçbir şey kazanmıyorsunuz o sorulardan. Siz binlerce soruyu aslında yapamadığınız soruları tespit edip onları tekrar etmek için çözüyorsunuz. Yani YKS'ye giren insanların %99 hatta daha fazlası bunu yapmıyor ve ben anlam veremiyorum buna. Aslında derece yapmak, işte çok yüksek sıralamalar yapmak, hedefinize ulaşmak o kadar zor değil. Sadece bu tarz böyle birkaç tane ufak nokta var ve bunları kaçırmamanız gerekiyor. Kaçırdığınız noktalardan bir tanesi bu bence. Bu videoyu izleyenlerin de %90'ı, %95'i bu dediğimi yapmıyor muhtemelen. Siz yapamadığınız soruları önünüze açıp tekrardan çözmeye çalışmalısınız. O soruyu anlayıp anlamamanızın bir önemi yok. Tabii ki zaten anlayacaksınız. O birinci öncül, o bir ön koşul. Siz o soruyu anlamadan geçmeyeceksiniz zaten. Tamam, okey, anladınız. Ama yine de o sizin arşivinizde kayıtlı durmalı. Siz onu işte 2 hafta sonra mesela tekrardan çözmeyi denemelisiniz. Eğer çözebilirseniz tamam, o zaman onu işte bir başka şeye arşive alabilirsiniz. Yani 3 tane arşiviniz olsun. Bir tanesi hiç bakmadıklarınız, bir tanesi bakıp tekrardan yanlış cevaplandırdıklarınız, bir tanesi de bakıp doğru cevapladıklarınız.
Bunları bu şekilde sınıflandırmalısınız. Bakıp doğru cevapladığınızı hemen atmıyorsunuz. Tekrardan durmaya devam ediyor. İkinci kere doğru cevaplarsanız o soru gidiyor oradan. Bakıp yanlış cevapladıklarınız da aslında sizin daha fazla tekrar edeceğiniz bölüm olacak. Bunları bu şekilde sınıflandırıp sürekli olarak sorularınızı tekrar ederseniz haftada yani en az bence 5-6 saat ayırmalısınız buna. Çünkü çok fazla soru birikmiş olacak. Siz farkında değilsiniz belki ama yüzlerce yanlışınız ve boşunuz oluyor geride bıraktığınız. Bunları bu şekilde yaparsanız emin olun o sorular bir daha karşınıza geldiği zaman yanlış yapmayacaksınız. Şu an dönüp açın mesela eski çözdüğünüz denemeleri. Önünüze 15 tane denemenizi koyun mesela ya da işte neyse. 15 tane deneme çözmemiş olabilirsiniz bu arada yani. Çözdüğünüz soruları önünüze koyun. Yanlış yaptığınız, boş bıraktığınız bir sürü aynı soru olduğunu göreceksiniz. Yani aslında siz ilkini iyi bir şekilde halletmiş olsaydınız ikinci kere yanlış yapmamış olacaktınız. Ve bu yaptığınız yanlışlar sınavda da karşınıza gelecek. Bundan da eminim. Yani ben bunu kendim çok fazla yaptığım için direkt deneyimledim yani. Sınavda ben bunu zaten daha önce yanlış yapmıştım, 50 kere de tekrar etmiştim, %100 eminim diyerek ilerledim yani sınavda. Direkt sınav anında bunu bile fark ettim yani. Dolayısıyla yanlışlarınızı lütfen önemseyin. Son bir madde daha söyleyip videoyu kapatacağım. Çok uzun oldu ama aklınıza takılanlar olursa siz bana yorumlarda sorabilirsiniz. Ayrıca lütfen videoyu beğenip abone olun. Yani çok sevinirim ve bu benim aslında devam motivasyonum gibi bir şey. Siz videoları beğendikçe, abone oldukça ben video çekmeye devam edeceğim. Bu maddede şu. Lütfen ama lütfen sürekli dışarıdan motivasyon aramaya çalışmayın. Yani eminim ki bu videoyu izleyip motivasyon aramaya çalışanlar var. Ama ben size bunu motivasyon falan aşılamak için yapmıyorum yani. Sizin kendi bir iç motivasyonunuz olmalı. Bu iç motivasyonunuz da sizin hedefiniz ve hayaliniz olmalı. Siz gerçekten bir şey uğruna bu yola çıktınız. Bir şey için çalışıyorsunuz. Çünkü aptal değilsiniz yani. Hiçbir akıllı insan günde oturup saatlerce bir daha hayatında birçoğunu görmeyeceği derslere çalışmaz yani. Ben şu an işte sınava gireli 3,5 sene oldu. YKS'de gördüğüm, çalıştığım şeylerin %95'ini hiçbir şekilde hayatımın hiçbir yerinde kullanmıyorum ve görmüyorum. Ve muhtemelen de görmeyeceğim ilerleyen süreçte de. Aslında siz bunu sadece YKS'de başarılı olmak için, hedeflediğiniz, hayal ettiğiniz bölüme ulaşmak için yapıyorsunuz. Ve bir motivasyon eğer lazımsa size, bu sizin iç motivasyonunuz olmalı, hedefiniz ve hayaliniz olmalı. Sizin hedefiniz, hayaliniz ne, isteğiniz ne, siz nerede olmak istiyorsunuz ve bunun için mi çalışıyorsunuz? Yani aslında sorular bunlar. Bunların cevabı da belli zaten. Dolayısıyla sizin başka bir motivasyona ihtiyacınız yok. Başka bir şeyle kendinizi gazlamaya çalışmayın. Sadece oturup hedefinize, hayalinize odaklanarak sürekli olarak ders çalışın. Kesintisiz olarak ders çalışın. Yani ben her videomda söylüyorum süreklilik, süreklilik, süreklilik diye. Sürekliliği bozarsanız başarısız olursunuz. Başarısız olma ihtimaliniz artar. Yani başarısız olursunuz demeyeyim de niye kendinizi zora sokuyorsunuz? Oturup zincir kırmadan ders çalışmak varken niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Zaten şurada kalan 6 ay. Yani 6 ay hayatınızdan Bu kadar ufacık bir şey veremiyorsanız ömrünüzün geri kalan büyük bir kısmında da zaten bu tarz ufak fedakarlıklar yapmayacaksınız ve hedeflediğiniz, hayal ettiğiniz noktaya gelemeyeceksiniz muhtemelen. Dolayısıyla ufacık bir süre verip karşılığında onlarca yıl mutluluk kazanıyorsunuz aslında. Mutluluğa giden yol şu an sadece 6 aydan geçiyor. Yani 180 günden geçiyor. Hatta daha da az kaldı siz bu videoyu izlerken. Lütfen ama lütfen oturup sürekliliği bozmadan, herhangi bir motivasyona ihtiyaç duymadan, dışarıdan bir motivasyon beklemeden ders çalışın. Söylediklerimi uygularsanız emin olun çok çok karşılığını alacaksınız, faydasını göreceksiniz. Lütfen ama lütfen söylediklerimi harfiyen uygulamaya çalışın. Aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Ayrıca benden koçluk hakkında bilgi almak isterseniz mail adresimi aşağıya ekliyor olacağım. Lütfen ama lütfen dediğim gibi çalışmayı bırakmayın. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.